Lahanacı bebeğim. Yani o kadar çok gürültü yapıyorsunuz ki. Sizin gürültünüzden dolayı kendi düşüncelerimi bile duyamıyorum biliyor musun?
Aa, sen kendi fotoğrafını çekmekten düşünmeye vakit bulabiliyor musun ki? Çok şaşırdım.
Bak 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 laflara bak. Hocam var burada senin. Bundan sonra bamyacıları rahatsız etmeyeceksiniz. Bu bahçeden çıkmayacak. Anlaşıldı mı?
Tam olarak anlaşılmadı hocam.
Eyvah geldi, büyük lahana geldi.
Ne oluyor burada?
Cihangir Hoca oyun oynamamıza izin vermiyor hocam.
Niye hocam? Oynamak çocukların hakkı değil mi? Dersleri de boş.
Hocam öyle bir şey yok. Benim dersim boş değil ama. Bunlar ses yapıyorlar. Bamyacıklarım bu çocukların dikkati dağılıyor. Doğru mu? Ha.
Hem ayrıca bizim olmadığımız ortamda hava yapıyorlar. Kolaysa bizi yensinler de görelim.
Bizim için bir sorun yok. Varsa cesaretiniz çıkın karşımıza da görelim. Bamyacılar.
Kabul.
Ayberk sana ne oluyor? Sana grup adına konuşma izni kim verdi?
Kabul etmiyorsunuz demek.
Ya ne münasebet. Tabii ki kabul ediyoruz lahanacılar.
Hocam görüyor musunuz? Yıllar sonra lahanacılar, bamyacılar karşı karşıya. <laughs> Vay be.
Evet. Ama bu lahanacılar ve bamyacılar hakkında bilgi sahibi olmanıza çok şaşırdım doğrusu.
Beni tanısanız daha çok şaşırırsınız. Onu bunu bırakın. Var mısınız kapışmaya?
Kararı çocuklar versin.
Tabii hocam varız varız. Hocam lütfen hocam. Hocam çok isteriz evet.
Tamam o zaman yarın. Bizim gözetimimizde lahanacılar ve bamyacılar karşılaşsın.
O zaman bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Kasırganın adı bamyanın tadı!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar!
Lahanacılar!
Bamyacılar! Bamyacılar!
Ay artık eve gitmek istiyorum ya. Ya niye topladık şimdi yine bizi buraya?
Acil durum dedi. Göreceğiz.
Toplan.
Hocam bunlar ne ya?
Bunlar Osmanlı yayları. Yarışmada bunları kullanacaksınız. Dağıt.
Ne? Ne bunlar hocam? Ben bunlarla atış yapamam ki.
Ne oldu? Lahanacılar sizi ezip geçeceğiz derken iyi miydi Süslü Hanım? Ha? Öyle bir şey yok. Lahanacılar da bamyacılar da bunları kullanırdı. Biz de bunları kullanacağız.
Nasıl yani? Bizim mavi tavuklar bunu atabiliyor mu?
Atıyor tabii. Yani Salih onlara öğretmiştir. Öğretmese bile zaten İskender var. Neyse çok önemli değil. Ben size öğretirim çocuklar. Gerekirse sabaha kadar çalışır öğreniriz.
İyi de hocam. Bunda hiçbir şey yok. Ok yatağı nerede? Oku nereye koyacağız?
Ok yatağı senin baş parmağın.
Ne? Hocam benim parmaklarım mahvolur ama.
Kızım bir sakin ol. Eldiven takacaksınız herhalde. Bunları dağıt arkadaşlarına. Ver.
Bunda nişangah da yok.
Tabii sizde nişangah vardı değil mi? Tek gözünüzü kapatıyordunuz. Gezle gözle kolayca hedefi vuruyordunuz. Kolaydı değil mi? Bir fark daha var. Bakın sizin okunuzda burada bir boşluk var. Ama bunda yok. Peki bunda olmayınca ne oluyor? Kiriş yayı tam ortalıyor. Fakat okunuz sağa bakıyor.
Oho, işimiz var o zaman hocam.
Hayır yok. Doğru duruş pozisyonunu alırsan sorun yok. Doğru duruş pozisyonunu alıyorsun. O zaman ok hedefe bakıyor. O da bu. 90 derece omzun bakacak. Tamam bak baştan anlatıyorum. Tamam iyi dinleyin beni. Geldiniz. Gezlemeyi yaptınız.
Gez.
Yani kirişe taktınız okunuzu. Tamam mı? Sonra bağlama. Bağlamayı yaptınız. Doğru duruş pozisyonunu da aldık mı? Aldık. Elmacık kemiğine kadar çektiniz. Hedefinize odaklandınız. İki göz de açık. Tamam mı çocuklar? İki gözünüz de açık. Ve temiz bir bırak. Bu kadar. Çok basit.
Hocam ben bunu becerebileceğimizi sanmıyorum.
Öyle bir şey yok minik. Öyle bir şey yok. O çürük lahanalara yenilmeyeceğiz. Sabaha kadar çalışacağız dedim size. Herkes eldivenlerini taksın hadi.
Nasıl takılıyor hocam?
Eldiven takmayı da ben öğretmeyeyim.
Nasıl takacağız hocam?
Böyle tak böyle.
Hocam ama bunda iki tane var.
Aması yok.
Biz üç el kullanıyoruz böyle.
Yavrum böyle işte bak bu şekilde.
Böyle mi?